Tıp bir bilim değildir. Hani televizyonlarda söylüyorlar. Ben bir bilim adamı olarak.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Uyum Haftası kapsamında yapılan programın son gününde yine değerli bilim insanları deneyimlerini aktardı.
Biz tıp adamı olarak arkadaşlar bilim adamı değiliz. Yani ben profesörüm, bilim adamı.
Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Ali Saffet Gönül öğrencilerine bedensel ve ruhsal sağlık hakkında önerilerde bulundu. Profesör Doktor Gönül sadece derslerine odaklanmamayı, sosyal faaliyetlerde de bulunmaları gerektiğini söyledi.
Yani bir şey var.
Ee, önce burada birincisi sıkıntı olmayacağını düşünmek hata. Yani herkesin özellikle İzmir, kaç kişi İzmir dışından geldi? Ay maşallah.
Dahiliye uzmanı Profesör Doktor Ömer Özütemiz, tıbbın tarihi hakkında bilgiler verdi ve öğrencilerin sorularını yanıtladı.
İle beraber bugün kalp dolaşımıyla ilgili ilk bilgileriniz. Bu bizim tıp tarihi insanlıkla beraber başlıyor. Yani Adem peygamberle beraber, Adem'le ve Havva ile beraber esasında ya Adem ya Havva doktordu ya da ikisi doktorculuk oynarlarken işte Kabil'le Habil yaptılar belki de. Ee,
Babam öldüğünde otuz yaşındaydım.
Profesör Doktor İstemi Nalbantgil ise İzmir'de yaşamı anlatmasının ardından
Annem öldüğünde kırk bir yaşındaydım.
Viyana mükemmel insandır.
eski İzmir ve Ege Üniversitesi fotoğraflarını öğrencilerine gösterdi.
Yani dünyadaki en
İzmir'in diğer bir simgesi asansördür. E, Mithat Paşa Caddesi, Dario Moreno Sokağı'ndan yukarıya e, kişiler çıkması zamanında e, çok zor. Bu asansör yapılıyor ve ilk buharla çalışıyor. Şimdi elektrikle çalışıyor ve halen çalışıyor. Yapılış tarihi bin dokuz yüz yedi'dir. Bulunduğu semt.
Seminerin sonunda Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Candeğer Yılmaz, konuşmacılara plaket verirken duygusal anlar yaşandı.
Sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ege Üniversiteli oldunuz. Ben de bir Ege Üniversiteliyim. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi girişliyim. bin dokuz yüz elli beşte kurulan Ege Üniversitesi'nin on birinci yılında giren öğrencilerden biriyim. Sizlerin sırasında oturan biriyim. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında mezun oldum. Cumhuriyet'in kuruluşunun ellinci yılında. Dördüncü sınıftan itibaren İstemi Hoca'nın öğrencisiyim. İhtisasındaki rehberim ve ışığım. Şu anda ondan açılış dersini dinlemek mu-, müthiş bir şey. Çok onur verici bir şey. Gerçekten asistanlığım dönemi en belirgin olmak üzere dört yıl boyunca asistanlığımda en çok yanında olan, en çok kapısını çaldığım ve gerçekten çok şey öğrendiğim bir hocam. O yüzden elini öptüm. Ege Üniversiteli olmak bu demektir. Bir gün öncekinin bir gün sonrakini yetiştirmesi demektir. Sizler de böyle olacaksınız. Ve gerçekten ben de size altmış yıl sonra rektörler, dekanlar, bölüm başkanları, ana bilim dalı başkanları ve uluslararası arenada bilim insanları olmanızı diliyorum.
Program sonunda öğrencilere Ege Üniversitesi Hastanesi gezdirildi.
Tıp bir bilim değildir. Hani televizyonlarda söylüyorlar. Ben bir bilim adamı olarak. Biz tıp